Günaydın, tünaydın veya iyi akşamlar sayın vlog severler. Biyoloğun bir günü üçe Kış Edition hoş geldiniz. O kadar çok şey öğrenmen gerekiyor. E, kanserin tedavisi zaten bulundu. Çünkü hepimiz Pangealıyız. İşte ne kadar fonksiyonel bir bedenim olduğuna bir kanıt daha Yasin. Karşıdan karşıdan esen rüzgardan mütevellit gözlerim biraz sulanıyor şu anda. Zannetmeyin ki duygulandım ve ağlıyorum. Çünkü asla üçüncüsü gelmeyen bu videonun üçüncüsü geldiği için duygulanmış da olabilirim, değil mi? Dedim ki yazın ortasında pandemi koşullarında vlog çekebildiysem neden kışın bu şartlarda da olmasın ki? Aslında şöyle bir problem <laughs> var. Eğer herhangi bir şekilde videoda kayıp düşersem ya da çatılardan uçan buzlar kafama düşüp kafamı yararsa lütfen tedavi masraflarım için Patreon'dan <laughs> bağış atınız. Teşekkürler. Evet, şu anda servise yürüyoruz. Sanırım geçen videolarda bunu yapamamıştık. Ee, büyük ihtimalle taksiyle gideceğim ama size servisle gidiyormuşum gibi kurgulayabilirim. Ama bu sefer yapabiliriz belki. Benim pek düşme fobim yok ama böyle bir durumda sanırım olmayan insanların da fobisi oluşuyordur. Oluşmuştur. Benim oluştu. <laughs> Saate bakmamın ardından fark ettim ki zaten servisin kalkmasına yarım saat varmış. Bu yüzden dedim ki bu aralıkta madem bir kahve alalım. Kahvemizi içerkene birazcık sohbet ederiz. Zaman geçer. Sonra da buçukta servise biner, okula gideriz ve alelacele deneylere başlarız. Çünkü bugün saatli bir deneyim var ve saati bir, bir buçuk gibi dolacak. Ve şu anda saat bir. Bir buçukta servise binsem, hemencecik okulda olsam. Yok, aslında bir saniye. Bir buçukta zaten deneyi yapmaya başlamıştım. Bitirdiğimde saat ikiydi. Özür diliyorum. ikiye kadar vaktimiz var. ikide okulda olup deneyi durdurmam lazım yani. Treatment'ı durdurmam ve bir sonraki aşamaya geçmem lazım. Bunun için bakalım nasıl olacak bugün. Bugün çok daha fazla deney göreceksiniz. Aslında amacım da biraz buydu. Hazır ortalık bu kadar karlı ve insansızken deney yapması ve deney yaparken bunu videoya çekmesi kolay olur diye düşündüm. Let's hope I'm right. Nero'ya doğru bir giriş yapalım. Merhaba. Hay, çok güzelsin. Teşekkürler. Nero'da şu anda karlı olmayan tek masayı buldum ve oturdum. Bu vlog fark ettiyseniz evde başlamadı. Sabah ne yaptığımı bilmiyorsunuz. O yüzden ben de sabah ne yaptığımı hızlıca paylaşayım. Neden evde başlamadı bu vlog? Çünkü <laughs> ev çok dağınıktı. <laughs> Neresini göstereceğimi bilemedim yani. Bu videoyu izleyince annem bana kızacak ama yapacak bir şey yok <laughs> artık.
Sorry mom. Çok bir şey kaçırmadınız. Sadece telefonumun vlog çekmeye uygun olabilmesi için, bunun mümkün olabilmesi için bellek açtım öncelikle. Bu sırada çamaşır yıkadım, çamaşır astım, çamaşır topladım. Vanilyalı soya sütlü latte aldım. Küçük aldım çünkü servisin gelmesine yirmi beş dakika falan var. Bu yirmi beş dakika içerisinde koskocaman orta boy bir kahveyi içemem. Bu bir. İkincisi, şu anda ben bu videoyu çekerken ay sonundayız. Dolayısıyla artık iyice sıkıp <laughs> ay sonunu getirmeye çalışıyoruz. Söylemesi ayıptır. Biraz makyaj yaptım sizin hatırınıza evden çıkmadan evvelinde. Ne kadar uzun zamandır makyaj yapmıyormuşum biliyor musunuz? Ama bundan dolayı mutsuz değilim yani, hani depresyondaydım o yüzden makyaj yapmıyordum falan gibi değil de tam aksine iyiydim. O yüzden makyaj <laughs> yapmıyordum. Ben daha depresyonda olduğum zaman daha böyle makyaj yapmaya ya da bugün güzel mi olsam tarzı şeylere eğilimli oluyorum. Bugün tamamen sizin hatırınıza uzun zaman sonra eyeliner sürdüm. Ay, eyeliner değil. Eyeliner da uzun zaman sonra sürdüm ama aslında highlighter diyecektim. Acaba belli oluyor mu? Belli olmuyorsa Yasin'cim oraya bir ışıltılar koysun şuraya. Sürekli çenemde durup e, görselliği bozacak olan maskeden dolayı da özür dilerim. Acil bir durum olduğunda maskeyi hemen kapatabilmem için çenemde duruyor. Tuzlama kamyonu geçti. Onun gürültüsünün geçmesini bekledik. Bakın size bir şey göstereceğim. Daha bu sabah ojelerimi yenilemiştim ama yine bozulmuş. Ojelerimle aynı renk yüzük takıyorum. Buraya da. Kendimce yeni trendim bu. Nasıl? Deroş trendi adı. Sürekli aynı açıda olmamızdan sıkılır mısınız bilmiyorum ama servise gidebilene kadar sanırım burada oturacağım. Çünkü daha iyi bir seçeneğim yok. Her yer karlı, her yer buzlu. Burada bile bir tane masa vardı zaten sadece oturup bekleyebileceğim. Dolmuşa da binmek istemedim. Yani size bir servise binme sözüm vardı. <laughs> Ne anlamı varsa bu arada dolmuş da aynı şekilde gidiyor, servis de aynı şekilde gidiyor. İkisi de minibüs oldukları için yolculuk biçimi bile aynı yani. Söz verdik bir kere, hadi tutacağız. Bu arada İstanbullular dolmuş demiyor pek. Dolmuş deyince akıllarına sarı taksi geliyor. Yani sarı dolmuş neyse işte. Minibüs diyorlar. Deneylerimizde neler yapacağımızı bir kısmını da burada anlatmayı düşünüyorum. Çünkü okulda bakarsınız insanlar olur, arkadaşlarım olur. Biraz utanırım, çok yüksek sesle anlatamam ya da kulaklığı takamam falan filan. Hazır buradayken biraz anlatalım. Şimdi benim elimde meme kanseri hücre hatları üzerine öldürücü etki yaptığını gözlemlediğimiz bir molekül var. Yeni bir molekül. İyi dileklerinizi yorumlarda bekliyorum. İlk makalemin şerefine bir latte kaldırırız o zaman. Neyse. Bu molekülü anladığım kadarıyla bir çeşit deniz yosunundan izole ediyorlar. Yani organik bir molekül, hani üretilmiş değil de başka bir organizma tarafından üretilen. Bu molekülün bazı meme kanseri türlerinde daha çok etki ederken bazılarında daha az etki ettiğini gözlemledik. Labcek.
Benim projemde. Ama başka bir labla da aynı zamanda ortaklığımız var. Yani molekülleri temin eden de başka bir laboratuvar. Molekülleri bize temin eden başka bir laboratuvar ama ilk keşfeden de başka bir laboratuvar falan. Böyle tatlı tatlı bir süreç, kolabore durumlar. Ama neyse, işte bu tatlı molekülün fark ettik ki bazı meme kanseri hücreleri üzerinde daha çok etkisi varken bazılarında daha az var. Ve de daha çok etki ettiği meme kanseri hücrelerinin ortak bir özelliği var. Ve belki de hücrelere sitotoksik, yani öldürücü etkisi klinikte, tedavide, ilaçlarda vesaire vesaire kullanılabilir mi? E tabii bu çok çok ilerisi. Ya bugünler amma ses var ya. Bebek adımlarıyla buluşa bir yerden başlamak gerekiyor. Biz de başlangıç aşamasındayız aslına baktığınızda. Bir kere her şeyden önce hücre hattında etki eden şeyin canlıda da etki edeceğini bilemeyiz. Canlıda toksik olmayacağını bilemeyiz falan filan. Fakat bizim molekülümüzün şöyle bir güzel özelliği daha var. Güya kansersiz, yani yine birazcık bildiğiniz insan hücresi kadar insan hücresi değil ama kansersiz bir hücre hattında denediğimizde de öldürmedi, öldürmüyor. Bu da şu anlama geliyor. Bir şekilde bu tedavi ya da ilaçlarda kullanılan bir molekül haline gelirse vücut hücrelerimize zarar vermeden sadece kanser hücrelerine zarar verebilir mi? Bir de şöyle bir avantajı daha var. Sonuçta bir canlıdan izole edilen bir madde olduğu için aynı zamanda temini de bazı açılardan daha kolay, bazı <laughs> açılardan daha zor. Ama iyi. Yani canlı bir şeyden izole edilmiş olması iyi. Yani pozitif bir şey bizim <laughs> açımızdan. Biz dediğim işte atıyorum bu makaleyi yayınlayacak ekip açısından. Evet, bu kadar şeyi sadece özet olarak anlattım. Bugün yaptığım deney ne? Pazartesi bir miktar hücre ektim belli kaplara. Onlar biraz büyüdü. Sonra ertesi gün belli dozlarda ben bu molekülümüzden bunların üstüne verdim. Bu molekülle beraber yirmi dört saat geçirdiler, inkübe oldular diyelim. Daha sonra da bunların apoptozu biliyorsunuz. Apoptoz işte hücre, planlı hücre ölümü. Hücre emir veriyor, karar veriyor. Hadi bakalım apoptoza gidiyoruz diyor. Hadi bakalım ölüme gidiyoruz diye emir çıkıyor hücrenin yönetim <laughs> merkezinden. Hücreler toplaşıp ölüme doğru gidiyorlar. Apoptoz bu. Apoptozun bazı işaretleri var, bazı markerları var. Apoptoza gidecekleri zaman dışarıya verdikleri sinyalleri veriyorlar mı, vermiyorlar mı diye. Bunlardan bazıları akış sitometrisi cihazıyla bakılabilir. Birkaç tane başka yöntem daha var. Benim bugün yapacağım ise hücreleri scraping metoduyla, yani kazıma metoduyla toplayıp inşallah <laughs> onları daha sonra eksi yirmiye, eksi seksene falan atıp daha sonra Western blot yapmak için kaldıracağım. Western blot başka bir gün, bugün değil. Western blot'ta ne yapacağım? Aynı akış sitometrisinde anlattığım gibi apoptoza giren hücreler bazı proteinleri eksprese etmelerini arttırırlar veya azaltırlar. Apoptoza giderken bazı proteinlerin üretimi artar yani. Ben de kontrol grubuna göre bu ilaçla bekletilmiş hücreler apoptotik proteinlerini arttırmışlar mı, arttırmamışlar mı buna bakacağım Western blot'ta. Evet, umarım <laughs> anlaşılır olmuştur. Birazcık hiçbir şey bilmeyen insanlar seviyesine göre de anlatmaya çalıştığım için ortalama derecede bir şeyler bilenler sıkıldıysa özür diliyorum.
Oh my god, şu anda videoyu durdurup saate baktım. Şu an on üç yirmi saat olmuş. Acilen toplanıp toparlanıp servisin olduğu yere doğru yürüyeceğim ki bu servisi de kaçırmayayım. Burada görülen hiçbir markadan <laughs> reklam alınmamıştır. Ay servis gelmiş vallahi. İnşallah kalkmaz. Zannediyorum orada duran araç olması lazım. Yoldan giden bari. Üstüme konuşma be. Bu vlogun diğer ikisinden bir farkı var. Tam şu an gördüğünüz ortamdan dolayı artık bir ofisim var. Ve o yüzden ofisimi bana ait olduğu için kastimize ettim birazcık. Bazı fotoğraflar asılı, bazı notlar pinlendi falan vesaire. Bunları size kısaca göstereyim. Bu Yasin ve ben böyle bir fotoğrafımız. <laughs> Çok tatlı. Gördüğünüz gibi bir ODTÜ'lü zımbırtıya pinlenmiş durumda. Bu yine tarafımızı belli edelim postitleri. <laughs> Şimdi buradaki fotoğrafları göstereceğim. Burada ailem var. Ablam, annem, babam, babaannem, kendim. Şurada Yasin'i görebilirsiniz yine. ODTÜ Biyolojik Bilimler, Biyolojik Bilimlerin karşısındaki merkez laboratuvarı. En sevdiğim fotoğrafım. Mimarlıktaki havuz ve balıklar. bin dokuz yüz altmışlardan kalma ringimizle. Burası ODTÜ köşesi. Bunda yine Yasin'le geçirdiğimiz bazı zamanlar, tatiller, estetik bazı fotoğraflar, şunun gibi. Çoğunu içinde ben olduklarım hariç kendim çektim. Bir de burada yapın böyle pinlerimiz var. Daha iyi bir YouTube için yapın böyle film izleyin. Bunu bize bir takipçimiz hediyesiyle beraber not olarak göndermişti. Onu çok sevdiğim için buraya astım. Bu yine bizim buluşmalarda verdiğimiz kitap ayracı. Bütün videolarımızın kapakları vardı burada. O zamana kadar olan videolar tabii, şimdi bundan daha fazla video var. Umduğunu bulamadın ama bulduğunu sevdin var. Bir John Lennon'ımız var. Imagine diyor kendisi.
Burada ailemin bana gönderdiği bir not ve bu benim için çok özel bir şey. Bu babamın işe girdiğinde ilk kart viziti. Kendi iş ortamıma bunu bana motivasyon oluşturmasını isteyerek astım. Öyle. Burada bir eksik var fark ettiyseniz. Başka arkadaşlarım eksik öncelikle. Bir de çok önemli bir daha eksik. O da Jimbo. <laughs> Ve tabii ki Momo ve diğer sevdiğimiz bütün hayvanlar. Ofise eşyalarımızı bıraktığımıza göre bir an evvel deneyimize gidelim. Çünkü deney beklemez. Saat ikiye doğru geliyor ve yirmi dört saatlik bekleme sürem dolmak üzere. Önce buz alacağız. Buz odasını göreceksiniz ve buz küreğini falan filan. Sonra hücrelerimi buzun üstüne alıp ondan sonra deney yapacağım. İnşallah bunları da güzel güzel çekebilirim. Bakacağız. Çekemediysem nereye atlar bu vlog bilmiyorum ama çekebildiysem umarım keyifle izlersiniz. Buz makinesi tanıştırayım. Gördüğünüz gibi içeride buzlar var. Şu delikten buzlar üretiliyor ve aşağı dökülüyorlar ve burada birikiyorlar. Sonra biz de gelip bir kürekle ihtiyacımız olan buzu kaba alıyoruz. Bu küreği içeride bırakmıyoruz. Çünkü buraya bırakırsak daha sonra üzerine buzlar dökülüyor ve orada kayboluyor. Bu yüzden mutlaka dışarıda bırakıyoruz. Buraya da yazılmış. Don't leave the shovel inside the machine. Thank you for the reminder. Evet, gördüğünüz gibi hücrelerimi buzun üstüne aldım ve hücrelerimin besi yerini, yani bu kırmızı sıvıyı gördüğünüz gibi çektim ve üç tane falcon aldım. Falconlar sentrifüjde dönmekteyken ben de size gösterdiğim scraper'la hücreleri kazımaya başlayacağım. Kazımak için kapağını açtım. P B S kullanacağım bunun için. bir mililitre çekiyorum. M L nedir diye soran öğrencilerim oluyordu. Mililitre. Biz ona kısaca M L diyoruz. Evet, P B S'in etkisiyle ıslanan hücreleri şöyle bir kazıyoruz. Kazıdıkça aşağı doğru böyle buğulu bir sıvı akmaya başlıyor. Biz buna rakı beyazı olmuş sıvı diyoruz. Çünkü normalde clear görünmesi gerekirken şimdi buğulu görünüyor. Şöyle bir dipte birikiyorlar. Dipte biriktikleri sırada ben sentrifüjdeki hücrelerimi getirdim. Bakınız diplerde peletler oluşuyor. Pelet dediğimiz nedir? Hücrelerin dibe çöküp birikmiş hali. Medium'dan uzaklaştırmamız gerekiyor. Yani besi yerinden, bu kırmızı şeyden. O yüzden onu şöyle dikkatle peleti disturb etmeden, peleti rahatsız etmeden, bozmadan çekiyorum. Sakin sakin. Evet.
Bu çöp. Bunu attık. Çöp gittikten sonra rakı beyazı, ama şu anda rakı pembesi olmuş çünkü birazcık medium kalmış içinde. Rakı pembesi olan sıvımızı bunun içine atıyoruz. Peletimizi tekrardan bozuyoruz, karıştırıyoruz ve buzun üstünde bekletiyoruz. Niye buzun üstünde? Çünkü hücrelerimiz mümkün olduğunca metabolik aktivitelerini yavaşlatsınlar ve bu işlemler onlara bir zarar vermesin istiyoruz. Enzimatik herhangi bir reaksiyon falan filan gerçekleşmesin. Mümkün olduğunca sadece onları sağlıklı bir şekilde toplayalım istiyoruz. Bu arada bu işlemi P B S ile değil de lysis buffer'la yapanlar da olabilir. Yani direkt hücreleri patlatarak. Çünkü bize içerikleri lazım hücrelerin. İçeriği de nedir? Proteini. Yani hücreleri eninde sonunda hücre zarlarından patlatacağız. Bir sonraki aşamaya geçmeden önce scraper'ımızı alkolle temizliyoruz. Çünkü iki hücre birbirine karışmasın diye yeni bir scraper da açabilirsiniz tabii ki. Zaten biyologlar bayağı bir israfçı insanlar. Ben de dahil olmak üzere. Ama ne yapalım? Deneylerimizin güvenliği için bazen israfı göze alıyoruz. Evet, kalan plate'leri de topladık, topladık, topladık. üç tane örneğim vardı bugün. Medium'u mümkün olduğunca yıkamak için fazladan P B S koyuyorum üzerlerine. Petri kaplarında hiç hücre kalmasın diye son damlalarına kadar çekiyorum ve gerekli yerlere aktarıyorum. Hello.
Aman tanrım, burada neler yaşanıyor?
Elim ayağım titriyor.
İyi misin?
<laughs> Halimi bilemezsiniz. Dünyanın en kıymetli deneyini yapıyormuş gibiyim şu anda.
Neler yaşanıyor burada?
Aynen, neler oluyor? Ne haber?
Ne güzel olmuş makyajın orada.
Teşekkür ederim, sağ ol.
İyiyiz. İdil'le tesadüfen denk geldik.
Evet.
Şeylerini, ellerindekiler vardı ya, beraber taşıdık. Hücre getirmiş bize sağ olsun. Bu aslında yoktu.
Çok da. <laughs>
Anasını satayım, içimden geldi.
Ellerim. Ben geliyorum yakında, çok az kaldı.
Hücrelere bile çok yakında.
Sentrifüjü ve dökmesi kaldı.
Tamamdır.
Evet, bu da başka bir deney. Bunu da e, S R B deneyinin son aşaması. Son aşamasında hücrelerimizi ilaçla muamele ettikten sonra onları bir fikse ediyoruz. Yani yapıştırıyoruz oldukları yere. Sonra da S R B boyasıyla hücrelerimizi boyuyoruz. Boyadıktan sonra da böyle bir kimyasalla T B S dediğimiz on milimolar çözdürüyoruz. Çözdürdükten sonra bunları bir plate reader cihazına götüreceğiz. Plate reader cihazı çok havalı. Bir çeşit spektrofotometre cihazı gönderdiği ışınların geri yansımalarını, absorpsiyonlarının bize ölçümünü verir. Böylelikle orada ne kadar hücre vardı, ne kadar hücre yoktu biz de grafiklerle anlayabiliriz. Açık renkler hücre olmadığını, koyu renkler hücrenin bolca olduğunu ifade ediyor. Plate'imizi buradan topluyoruz. Plate reader'ımızı kapatıyoruz. Tabii ki kaydetmeyi de unutmamak lazım. Kaydediyoruz.
Az önce topladığımız peletleri bir kez daha çöktürüp üzerlerindeki P B S'i de çektirdikten sonra eksi seksende saklamak üzere atıyoruz. Daha sonra bunlar Western blot'a girecekler. Bayağı zor bir işlem. Evet, bugünlük deneyler sağ salim bitti. Gerçekten de sağ salim bitebildi. Sevinçliyim. Şimdi lab arkadaşlarımla kahve içmeye gideceğiz. Orada da görüşmek üzere. Hello deyin.
Ha, ben biriyle konuşuyorsun sandım.
Ha bizim mi ben? Ben de kendini
Yok.
Sesli mi el mi sallayalım?
ayarlıyorsun sandım.
Ses de var ama benim inşallah çıkıyordur.
Hello.
Çok tatlısınız ve manzara çok güzel. Labmate'lerimle kahve içmeye gideceğim dedim de. O yüzden gidişimizi çekiyorum şu an. Bence biz çok tatlıyız ya. Bu kadar kara rağmen işimizin başındayız sürekli. Evet canım. Vlogumuzun son saatlerine girerken zaferli bir gün diyebilirim. Çünkü deneylerim yolunda gitti ve gerçekten bugünün ana teması deneylerimdi. Zaten videoda da fark etmişsinizdir. Sadece deney ve birazcık arada bir benim gevezeliklerim oldu <laughs> bu video. Şimdi eve gidiyorum. Evde de çekim yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü evin dağınık olması durumu hala <laughs> devam ediyor olacak. Ben yokken toplanmadıysa eğer bir şekilde. Ay ne güzel olurdu. <laughs> Eve gidip kendime yemek pişireceğim. İki aydır veganım ve iyi gidiyor şimdilik, yani nazar değmesin. Sıkıntı çekmedim çok. Sizin de bütün günleriniz benim bugünümün yolunda gittiği gibi yolunda ve istediğiniz gibi geçer umarım. Trendyol yemek, Trendyol hızlı market linkleri. Eğer marketten ya da yemek olarak dışarıdan bir şey söyleyecekseniz lütfen bu linklere tıklayarak söyleyiniz. Bundan hariç tam şuramda <laughs> çıkmış olan Instagram hesabımı takip etmeyenlerin mektubunu kesiyorum. Yani küsüyorum, mektubunu kesiyorum. Bugünle ilgili olabilecek botum, işte kotum ya da ne bileyim kullandığım makyaj malzemeleri falan, bunları beğenebilirsiniz belki diye düşünerek vlogda kullanılan şeyler şeklinde bir link de aşağıda en üstte olacak. Podcast'imizi dinleyebilirsiniz. Biz bir daha video atana kadar yine bizimle eğlencenizi Yapım Böyle'nin içerikleriyle sürdürebilirsiniz. Sürdürürseniz seviniriz. Teşekkür ediyorum. Öncelikle bu videoyu çekmeme katkıda bulunan telefonuma, bu videoyu izleyen bütün izleyicilerimize, bu videoyu kurgulayan Yasin Yavuz'a ve bu videoda oynayan arkadaşlarıma <laughs> Ve bu videoda oynayan hücrelerime teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Biyoloğun bir günü Vol dörtte görüşmek üzere. Pa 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 pa. Hmm.